Merhaba sevgili izleyiciler, yine bir sıcak Konya gününden merhabalar diyerek programımıza başlayalım. Tabii çekimlerimiz, röportajlarımız hali hazırda devam ediyor ve onlardan bir tanesi de bir marka isim. Bu anlamda hem otolastik hem alt segment hem üst segment araçlar hem tarım sektöründe hem ticari sektörde özellikle lastik sektöründe hizmet veren ÖZAĞIR Otolastiğe konuk oluyoruz. Yanımızda da firmamızın sahibi, girişimci, iş insanı Sayın Ahmet Özağır ile birlikteyiz. Merhaba diyelim, programımıza başlayalım. Merhaba.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş buldum. Çok teşekkür ediyorum bizleri ağırladığınız, misafirperverliğiniz.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi ÖZAĞIR Otolastik olarak aslına baktığımız zaman çok yeni bir firma değil. Bu anlamda dededen oğula, babadan oğula, babadan oğula gelen bir iş alanı.
Babadan oğula.
Bu anlamda da çok da başarılı. Çünkü sektörde yıllardır varız.
Evet.
Bu anlamda da bir marka haline geldik.
Aynen.
Şimdi bunları anlatacağız ama öncelikle nasıl oluştu, nasıl gelişti sizden dinleyelim.
Öncelikle tekrardan hoş geldiniz, şeref verdiniz ÖZAĞIR Otolastiğe.
Hoş buldum, sağ
İsmim Ahmet Özağır. 1975'ten beri babadan oğula geçti. 25 yıldır da ben bu işi yapıyorum.
olun. Hı hı.
Rahmetli babamın müşteri potansiyeliyle devam ediyorum.
Çok güzel. Aslında büyük bir başarı sektörde babanızın başarısını devam ettirmek bu anlamda da büyük bir sorumluluk. Öyle değil mi?
Aynen, evet. Şu anda babamın ekmeğini yiyorum.
Evet.
Burada işte garaj yakın olduğu için genellikle zirai grup satıyoruz.
Hı hı.
Çiftçilere hitap ediyoruz. Müşterilerimiz eski garaj yakın olduğu için geliyorlar. Alışverişini bizden zirai grubuna alıyorlar.
Hı hı.
Ve akşam otobüslerine binip gidiyorlar. Biz de müşterimize yardımcı olabilirsek ne mutlu bize. Ve otomobili satıyoruz.
Ticari olarak da.
Ticari olarak da
Aslında şöyle de diyebiliriz. Hem tarım sektöründe varız, hem ticari sektöründe varız.
hem ikisine de varız. İkisine de varız.
Bu anlamda da bu tarz çalışmanız, hizmetiniz özellikle de bu sektörün içindeki firmalardan da sizi farklı kılan unsur. Öyle değil mi?
Aynen, aynen. Bizim farkımız zaten iki şeyde olmamız. Grupta da olmamız.
Çok güzel. Peki bu anlamda birçok ürün var ve marka ürün kullanıyoruz zaten, değil mi?
Evet, aynen.
Marka ürünlerin satışını yapıyoruz.
Marka ürünlerin satışını yapıyoruz. Petlas bayisiyim.
Hı hı.
Ağırlık Petlas. Bu şekilde.
Çok güzel. Bu anlamda sadece lastik değil, onun haricinde de akülerimiz de var, değil mi?
Tabii akülerimiz de var. Yani akü satışı da var. Gelen müşterilerimiz aküde takıyoruz. Ya her türlü konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Aslında şöyle de diyebiliriz. Hem ürünlerimizin arkasındayız, hem işçiliğimizin arkasındayız, değil mi?
Hem işçiliğimizin arkasındayız hem ürünlerimizin arkasındayız. Yani ÖZAĞIR Oto Lastik, yani sattığımız bütün ürünlerin arkasındayız.
Olmaya da devam edeceğiz.
Olmaya da devam edeceğiz inşallah.
Peki, çok teşekkür ediyorum tekrar bizi ağırladığınız, için sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Evet sevgili izleyenler, programımız tüm hızıyla devam edecek. Bakalım neredeyiz? Buyurun birlikte izleyelim.